Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuh. Arapça ve Türkçe eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bu dersimizde Arapça keşke, leyte konusunu işleyeceğiz. Keşke yani leyte, sonra zamir veya isim, en sonda haber. Yani üç bölümden oluşan bir cümle karşımıza çıkacak bu bölümde. Şimdi örneklerle daha iyi anlayacağız. Keşke başarılı olsaydım. Leyteni kuntu nacihan. Keşke başarılı olsaydım. Leyteni kuntu nacihan. Leyte geldi. Leyteni nun ve ye ben anlamında zamir de geldi. Kuntu nacihun haber. Keşke yüzebilseydim. Leyteni kuntu estati'u en esbaha. Leyteni kuntu estati'u en esbaha. Keşke yüzebilseydim. Keşke bir gün Mısır'a gitsem. Leyteni usafiru ila Mısra yevmen ma. Leyteni usafiru ila Mısra yevmen ma. Keşke bir gün Mısır'a gitsem. Keşke bizimle gelsen. Leyteke te'ti ma'ana. Leyteke te'ti ma'ana. Keşke bizimle gelsen. Keşke spor yapsaydın. Leytehu kâne yumârisu riyâdata. Keşke spor yapsaydı. Leytehu kâne yumârisu riyâdata. Keşke sana uymasaydım. Leyteni kuntu la utabi'uk. Leyteni kuntu la utabi'uk. Keşke sana uymasaydım. Keşke sınav kolay olsaydı. Leytel imtihan kâne eshel. Leytel imtihan kâne eshel. Burada sehl yerine eshel gelmesi, yani kolay değil de daha kolay olsaydı anlamında. Keşke onun kıymetini bilseydim. Leyteni kuntu a'rifu kıymetuhu. Leyteni kuntu a'rifu kıymetuhu. Keşke onun kıymetini bilseydim. Keşke burada olsaydı. Leytehu kâne hüne. Leytehu kâne hüne. Keşke burada olsaydı.
Keşke bu benim olsa. Leyte hâzâ li. Leyte hâzâ li. Keşke bu benim olsa. Keşke zengin olsaydım. Leyteni kuntu gani. Leyteni kuntu gani. Keşke zengin olsaydım. Keşke bu olanları unutsam. Leyteni ense hâzâ mâ hades. Leyteni ense hâzâ mâ hades. Keşke bu olanları unutsam. Keşke seninle olsaydım. Leyteni kuntu ma'ak. Leyteni kuntu ma'ak. Keşke toprak olsaydım. Estaizu billah. Ya leyteni kuntu turaba. Bu ayet-i kerimede de geçiyor. Ya leyteni kuntu turaba. Burada ya gelip diğerlerinde gelmemesi nida. Daha fazla bir yakarış olduğu için ya leyteni kuntu turaba. Keşke toprak olsaydım. Keşke şu an okulda olsaydım. Leyteni kuntu fil medreseti el-an. Leyteni kuntu fil medreseti el-an. Keşke şu an okulda olsaydım. Dersimizin sonuna geldik. Sizler de keşke dememek için derslerimizi daha iyi dikkat ediniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.